Evet, dünyada tablo bu şekilde. Peki İsveç'te durum ne? Şimdi hemen İsveç'i konuşacağız sevgili izleyenler. Filolog ve YouTuber Sayın Burju İleri karşımızda. Merhaba Sayın İleri.
Merhabalar.
Şimdi koronavirüsle mücadele ediyoruz tüm dünya olarak. Türkiye'de de ne yazık ki vaka sayıları artıyor. Burada da mücadele sürüyor. Az önce haberimizde de dinlemişsinizdir. Ülkelere baktığımızda o dağılımın gittikçe arttığını görüyoruz. Çin'de neredeyse bitmek üzere olsa da diğer ülkelerde bu artışta. Peki İsveç'i neden bu kadar önemsiyoruz? Çünkü sanki az önlem alınıyor orada. Yani burada öyle bir algı var. Biraz daha rahat davranılıyor gibi hissediliyor. İsveç'te koronavirüsle ilgili önlemler anlamında nasıl bir tablo var? Orayı bize nasıl anlatırsınız? Buyurun.
Öncelikle şu an İsveç'te tablo çok iyi gözükmüyor. Bugün Halk Sağlığı Kurumu'ndan Profesör Anders Tegnell açıklama yaptı ve dedi ki önümüzdeki 2 hafta bu tablo çok iyi gözükmüyor ve şu an yaklaşık 90'a geçkin huzur evlerinde bu koronavirüsü salgını yayıldı ve bu önümüzdeki yine 2 hafta boyunca çok yüksek rakamlar geleceği söylendi. Fakat hala bir gerekli önlem yok. Okullar hala açık, spor salonlarında istediğiniz zaman gidebiliyorsunuz. Restoranlar yine açık. Sadece bazı şartlar getirdiler ve dediler ki sadece çok fazla kalabalık olmasına izin vermeyin dükkanların ve alışveriş merkezlerinin. Belirli sıralarda beklerken aralıklar koymaya çalışın. Bu tarz küçük küçük önlemler var ve en son çarşamba günü Başbakan dedi ve Sağlık Bakanı aynı zamanda açıklamasında kesinlikle huzur evlerine gidilmesin dedi. Bu bir rica değil, bu bir kesin emirdir dedi. Ve şimdi önümüzde gelen Paskalya Bayramı'nda birçok İsveçli küçük küçük seyahatler planlamışlar. Özellikle cruising dediğimiz gemi turları şimdiden rezervasyonlar dolmuş. Buna biraz vurgu vardı. Siz seyahat etmeyin. Bu Paskalya'da evde kalın, işte çocuklarınızı şeker almak için yaşlı komşunuza sakın göndermeyin diye. Biraz Paskalya aslında şu an stres durumu. Belki bu bir şekilde arttırabilir diye düşünülüyor. Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Şu an için kesin bir şey yok.
Evet, şimdi baktığımızda 239 kişinin hayatını kaybettiğini orada görüyoruz. Peki insanlar ne durumda Sayın İleri? Yani market alışverişi, tamam belki orada bir sokağa çıkma yasağı ya da az önce de bahsettik çok fazla önlem alınmasa da insanlar bunun farkında mı? Yani bu virüsün çok ciddi şekilde yayıldığının farkında mı? Nasıl yaşamını sürdürüyor orada insanlar?
Aslında Ulusa Sesleniş konuşmasında Başbakan Stefan Löfven dedi ki biz bu virüsün sonunda, bu pandeminin sonunda birçok yani kaybımız olacak, birçoğumuz sevdiği akrabasına, ailesine veda edecek dedi. Aslında bu bir şekilde hazırlama konuşmasıydı toplumu ve İsveçliler bunu çoğunlukla olur şekilde karşıladılar. Ama göçmen kesime baktığımda kimse bu durumdan memnun değil. Çünkü okullar açık, kimse çocuğunu okula göndermek istemiyor. Aslında lise düzeyindeki okulları da burada tatil etmeyeceklerdi. Fakat okullarda çok fazla korona sayısı vakası rastlanınca mecbur kapatmak zorunda kaldılar. Uzaktan eğitime geçildi şu an İsveç'te. Üniversiteler de aynı şekilde ama şu an hala ilkokul ve ortaokul açık. Doğal olarak belli bir şeyi yok şu an çizgisi. Daha da artacak belli ki. Neden böyle oldu konusu işte halk ve toplum arasındaki o güvene dayalı biraz da. Başbakan diyor ki en ufak bir semptomunuz varsa evde kalın diyor. Hani ben size güveniyorum, siz de bana güvenin kısmında. Tabii bu kadarla kalmıyor İsveç çünkü çok fazla göçmeni barındıran bir ülke. Bence bu konuyu biraz göz ardı ediyorlar. Zaten korona salgına baktığımızda göçmen arasında oldukça yaygın, özellikle Somaliler arasında. Çünkü Somaliler İsveç'te yaşayan bir etnik grup, oldukça büyük ailelere sahipler ve iç içe yaşıyorlar ve gerekli bilgilendirmeler de yapılmadı göçmenlere. Çünkü birçok göçmen hala okuma yazma bilmiyor İsveç'te. Doğal olarak onların direkten İsveç'te bilgiye ulaşması sıkıntılı. Bu yüzden aslında haber kanalları biraz da göçmenlerin ana dilinde yayınlar yapmaya başladı. Arapça ya da Somalice gibi. Onun dışında çok büyük bir önlem yok. İsveç sanki biraz şey tartışması da var. Aslında Rus ruleti oynuyorsunuz diye. Biraz da o ve en son bir profesörün açıklamasıyla aslında İsveç şu an doğru mu yanlış mı yapıyor bunu tarih gösterecek dedi. O zaman artık görmüş olacağız, anlamış olacağız. Ama şu an için durum pek iç açıcı değil ama İsveç'in de gerçek bir adım attığı da yok maalesef.
Evet, Sayın Başbakan'ın izlediği politika aslında biraz İngiltere'ninkini andırıyor. Başta orada da böyle bir tablo vardı. Ancak sonrasında daha sıkı önlemler alındı. Türkiye'ye baktığımızda aslında Sayın İleri, bizde de okullar ertelendi, sınavlar ertelendi, çocuklar evde, özel sektörde çalışanlar işlerine devam ediyor. Kamuda bazı kişilerde izin var ama burada insanlara denildi ki kendi olağanüstü halinizi, sokağa çıkma halinizi kendiniz ilan edin denildi. Burada aslında görebiliyoruz o trafiğin azalmasından, insanların sokaktaki kalabalığın azalmasından görebiliyoruz. Orada sokaklar nasıl, alışveriş yerleri nasıl, okullar açık dediniz. Bununla birlikte sokaklarda, kafelerde, alışveriş merkezlerinde hala insanlar normal bir şekilde hayatını devam mı ettiriyor?
Aslında tabii ki İsveç'te çok benim yaşadığım şehirle alakalı olarak da çok fazla insan zaten burada dışarıda bulmuş. Zaten uzun bir kış döneminden çıktık biz. Burada kışlar ve karanlık olduğu için biz genelde evlerde kalmayı tercih ediyoruz.
Evet.
Aslında şimdi insanların İsveçlilerin dışarı çıkmaya başladığı dönem. Çünkü havalar daha da aydınlandı. Doğal olarak dün restoranta gittik mesela. Bir grup vardı İsveçli. Yani çok eskisi gibi tabii ki kalabalık değil. İnsanlar yine elinden geldiğince evde kalmayı seçiyor. Aralarına mesafe koymayı seçiyorlar. Bu konuda oldukça dikkatliler. Ama ben geçenlerde dışarı çıktığım zaman oldukça yaşlı kesim dışarıda görüyorum. Çünkü aslında İsveç hükümetinin bir yandan böyle karantina yapmamasının sebebi uzun kış döneminden çıkan bizler. Tekrardan eve kapanmak aslında bence depresyon koronavirüsünden daha tehlikeli bir duruma gelebilir.
Evet.
O yüzden zaten Stefan Löfven diyor ki işte sakın yaşlılarınızı yalnız bırakmayın, mutlaka her gün arayın diye. Çünkü İsveç'te yalnızlık ve depresyon boyutu da bir gerçek ve gerçekten acı verici tarafları da var. O yüzden dışarıda insanlar şu an aslında baharın tadını çıkarıyorlar ve İsveç'in o sakinliği yine insanlarda hakim. Sigara içen yaşlılar da görüyorum. Yani bir şekilde onu kabul etmişler belki, bilemiyorum yani belki uzun kış döneminden sonra artık tekrar eve kapanacak bir psikolojileri yok. Zaten yaşlılar burada çok yalnızlar. Ve İsveç'te şöyle bir durum da var. Ölümünden işte birkaç yıl sonra bulunan yaşlılar çok fazla oluyor. Yani İsveç'in aslında konuşulmayan gerçekleri ben bir şekilde koronanın bu stratejisine biraz bağdaştırıyorum. Belki bu yüzden işte hükümet diyor ki evde kalmayın, dışarı çıkın ama aranıza mesafe koyun dedi. Evde kalma gibi bir durum yok. İnsanlar hayatına devam ediyor. Alışveriş merkezleri insanlarla dolu. Yani dolu derken tabii ki eskiye nazaran biraz daha az. İnsanlar bilinçli olarak evde kalmaya çalışıyor. Ama okuduğum haberlere göre Stockholm biliyorsunuz koronavirüsün en çok yayıldığı İsveç şehirlerinden biri ve son zamanlardaki kolektif trafikte bir yoğunluk var Stockholm'de ve SL yani Stockholm toplu taşıma şirketi dedi ki artık seyahat etmeyin, azaltın diye. Yani öyle bir <laughs> aslında şey var. Yani seyahatinizi azaltma anlamında.
Evet.
Ama Stockholm'a baktığımızda tabii ki insanlar normal hayatına devam ediyor. Bara gidiyorlar, restoranlara daha gidiyorlar. Ama benim yaşadığım şehirde biraz daha sakinlik devam ediyor yani eskiye nazaran. Zaten İsveç'te 3'ten 4'ten sonra hayat pek kalmıyor. Bu koronadan öncesi de böyleydi.
Evet, peki sizi sorayım peki son olarak. Siz oradasınız, korkuyor musunuz İsveç'te alınan önlemleri yetersiz buluyor musunuz? Siz nasıl önlemler alıyorsunuz kendinizle ilgili?
Aslında biraz daha dikkatliyim. Ben hala hayatımda çok fazla bir şey eksiltmedim. Spor salonuna her gün düzenli gidiyorum ama ne bileyim işte spora başlamadan önce antrenman yapacağım makineyi güzelce dezenfekte ediyorum. Her yer dezenfekte dolu şu an İsveç'te. Böyle hemen temizleyip steril edebileceğiniz. Elimi yüzüme dokundurmamaya çalışıyorum. Zaten arkadaşlarımla görüşmüyorum.
Onun dışında iyi beslenmeye çalışıyorum ve psikolojimi daha olumlu tutmaya çalışıyorum. Ve okuduğum her haberi bir şekilde analitik olarak düşünmeye çalışıyorum. Bu haberin aslı nedir, gerçek midir, kaynağı nedir diye. Bu tarz yani, yoksa hayatımda çok fazla bir şey değişmedi açıkçası. Daha önceki röportajımda söylediğim gibi yani karantinada yaşıyor gibiydim <laughs> zaten. Şimdi de aynı şekilde. Çünkü sosyal ilişkiler çok fazla değil İsveç'te bir İtalyan, İspanyol gibi değil. Doğal olarak çok büyük bir değişiklik olmadı benim hayatımda.
Evet. Peki, umarız hem İsveç'te hem Türkiye'de hem tüm dünyada bu kötü günler bir an önce biter diyelim. Çok teşekkür ediyorum değerli katılımınız için.
Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Sağ